Merhaba arkadaşlar. Ben Neyse. Soyadım da yalnız benim soyadımı Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ahmet hoş geldin. Herkes şöyle ekranlara bir çift tıklamaya, yoruma ismini yazmayı unutmasın arkadaşlar. Birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Son ayarlar. Birazdan başlayacağız, merak etmeyin. Herkes ekranlara çift tıklasın ki daha fazla kişi gelsin ve başlayalım arkadaşlar. Sesi açtım abi. Başlayabiliriz. Evet.
Biz T C Akademiyiz, zorlukları yeneriz.
C E C pound Pound C check check pound
Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz.
check C pound pound check C C E
Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var.
C pound.
pound pound C C check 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 pound
Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz.
C C pound C C pound C
Biz T C Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma, sakın, burada hep beraberiz.
C S C H P T V T V T V yedi.
Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Yeni konularla dolu derslerimiz başlar.
Evet, birazdan başlayacağız arkadaşlar.
Her canlı yayında daha çok şey öğreniriz.
Birazdan açıklayacağız Ahmet.
Eğitimde ölçü sınırlarımızı zorlar. Her zaman sizinle başarıya ulaşırız.
Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Paylaşmaktan çekinmeyiz, her bilgiyi severiz.
Evet.
Başarıya yürürüz.
Başlat.
Akademi ruhuyla hep
T C Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Şöyle bir alkışımızı alalım. Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet. Evet arkadaşlar, bugüne sizlerle beraber yazılılarımıza hazırlanıyoruz arkadaşlar. Evet. Kameramızı da ayarlayalım. Ve bu işi başlatalım diyorum. Bu işi başlatalım. Evet. Aa. Hmm.
Paylaşmaktan çekinmeyiz, her bilgiyi severiz.
Evet. Soru yok mu demiş, soru tabii ki var. Bize soru olmaz mı?
Eğlenir hem öğrenir, başarıya yürürüz.
Evet. Bizde soru tabii ki var.
Akademi
Şöyle bir şarkımızı kapatalım. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bu arada kimler burada, şöyle adınızı da yazarsanız tanışmış oluruz arkadaşlar. Soru e, demin dediğim gibi var. Hatta bilgi yarışması yapacağız arkadaşlar. Bu arada ekran gözüküyor mu? Ekranı bir halledelim. Daha sonra geçeceğiz tabii ki arkadaşlar. Evet, gözüküyor sanırım. Şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. O zaman şöyle arkadaşlar, ne yapıyoruz tabii ki? İsimleri alalım mı? İsimleri tabii ki alalım. Evet. Bilgi yarışması yapıyoruz demin dediğim gibi. O zaman isimler gelsin arkadaşlar yoruma. İsimler gelsin. Evet. Ecrin gelmiş. Özalp gelmiş. Evet, Aytaç.
Ahmet. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de yazılımıza hazırlanıyoruz. Evet. Şöyle beğeni sayımızı da arttırırsak çok güzel olacak arkadaşlar. Türkçe'de çıkacak mı demiş. Zaten Türkçeden yapıyoruz. Dersimiz Türkçe. Evet, şöyle yeni gelenler beğeni atarsa daha fazla arkadaşlarımız gelir ve bu işi hallederiz arkadaşlar. Evet. Hani geçen yayında bir kişiyle beraber kalmıştım. Geçen yayına geldim mi yoksa ilk ben mi geldim demiş. İlk sen geldin de sen miydin o? Emin değilim. Neyse, bu yayının sonunda tabii ki e, eğer sen sen bir kontrol edeceğiz. Ona göre yaparız senin de moderatörlüğünü diyorum. Evet, yayının en sonuna kadar kal. Yapacağız o zaman senin de. Evet, daha kimse gelmedi. Niye bu kadar azız arkadaşlar ya? Ben de şu anda anlayamadım. Evet. Biraz daha bekleyelim o zaman. Anlamadım ben de arkadaşlar. Çok azız. Evet, gelirler demiş. Evet, geçen yüz kişiydik de niye bu kadar azız ben de bilmiyorum. Evet, o zaman isimlerin gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Bu arada yazılar, yazılarda kaç bekliyorsunuz arkadaşlar? Türkçe yazılısından kaç bekliyorsunuz? Şöyle bir yorumlarda yazarsanız güzel olabilir arkadaşlar.
otuz çalışırız demiş. Evet, Emrah gelmiş, ben Azerbaycanlıyım demiş bu arada. Emrah'a da yazalım bu arada. Hoş geldin Emrah. Bu arada arkadaşlar bu şu anda böyle güzel mi? Yani ekran. Geçen yatay yapmıştık da dikey yapalım dedik. Evet, altı kişi olduk. Yeni gelenler ismini yazsın arkadaşlar. Şöyle tanışmış olalım hem de bilgi yarışmasına, hatta ödüllü bilgi yarışmasına isimleri yazalım. Evet, Süleyman. Hoş geldin Süleyman. Geçen yazılıdan doksan bir aldım, şimdi bilmiyorum demiş. Evet, tebrik ediyorum bu arada. Evet, yedi kişiyiz arkadaşlar. Şöyle herkes ödüllü bilgi yarışması için isimlerini yazsın. Yine arkadaşlar sorularımız var. Tabii ki ayrıca so- sorularla da yazılımıza hazırlanacağız arkadaşlar. Evet, sekiz kişiyiz. Evet, bu arada arkadaşlar yeni gelenler bir beğeni çakarsa çok güzel olacak arkadaşlar. sekiz beğeni olursak en azından arkadaşlarımız gelmeye devam eder arkadaşlar. Evet, şöyle çift tıklayalım. Lütfen. Evet, İran gelmiş. İran hoş geldin. İran. Yeni yayın mı açalım? Bu ne oğlum? Bir sorayım. Sen başla, başlayacağım yavaş. Yoksa kökten mi gidelim? Bilmiyorum, ben isimleri yazmaya devam edeyim, sen sor. Evet arkadaşlar, altı beğeni olmuşuz. Teşekkürler bu arada. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle yeni gelenler de yayınımızı paylaşırsa çok daha iyi olur arkadaşlar ya. Olmuyor. Şöyle en azından WhatsApp gruplarında paylaşırsak kişi sayımızı arttırabiliriz. Neden böyle oldu bugün bilmiyorum. Arkadaşlar eğer izlenmezsek yeni yayın açabiliriz. Veya mantık soruları açabiliriz arkadaşlar. Olmuyor yani şu anda yedi kişiyle.
Evet. Biraz daha bekleyelim arkadaşlarımızı. Eğer olmazsa da demin dediğim gibi yeni yayın açacağız arkadaşlar. Ne zaman yarın mı yapacağız? İkisini de mi yapacağız?
Evet arkadaşlar merhaba burada. Evet. Bu arada ben de buradayım arkadaşlar. Ee, bu arada bu yayın böyle yedi kişiyle, sekiz kişiyle, dokuz kişiyle yürümez arkadaşlar. O yüzden bu canlı yayını kapatacağız. Yeni bir canlı yayın açacağız bugün. Ee, on, on, ondan da arkadaşlar bu Türkçe canlı yayını başka bir güne bırakacağız. Mantık soruları, dijital ortam üzerinden mantık soruları yapacağız. Ödüllü güzel bir bilgi yarışması yapacağız. Zaten bizim takipçilerimiz bilir arkadaşlar. Bu yayın yürümez arkadaşlar böyle. Artık bir dahaki güne görüşürüz. Diğer yayında kapatacağız, hemen yeni yayın açacağız arkadaşlar. O zaman görüşürüz.
Evet, herkes yeni yayına gelsin bu arada arkadaşlar. Şöyle o zaman.